Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, Türkiye'deki artan elektrik fiyatları özellikle küçük esnafı mağdur etmiş durumda. Birçok küçük esnaf yüksek elektrik faturalarından şikayetçi. Vatandaşlar da kafelerde, restoranlarda son zamanlarda yemek yemiyorlar. Çünkü yeni bir masrafla karşı karşıya herkes. İstanbul'da, başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin büyük şehirlerinde yeni bir uygulama başladı. Artan elektrik fiyatları nedeniyle bazı restoranlar, kafeler müşterilere bu hizmeti parayla sunmaya başladı. Açılış ücreti var, taksimetre gibi. İşte ısıtıcının başında oturursanız, kafe içiyorsanız ya da kahve içiyorsanız açılış ücreti 2.99 TL şu an ekranlarınıza geliyor. Saati de 3.99 TL. Birçok restoran bunu başlattı. Aynı şekilde yine bazı restoranlarda, kafelerde de minimum 40 TL altında sipariş vermemeniz gerekiyor. Aksi durumda size hizmet verilmeyecek. Böyle bir uygulama başladı. Şimdi buna da tepki göstermek gerekiyor. Yani vatandaş zaten zor durumda, işletmeler zor durumda anlıyoruz ancak böyle bir uygulamanın Türkiye'de kabul edilmesi mümkün değil. İşletmeler maliyetlerini fiyatlara yansıtsınlar ve bu şekilde devam etsin. Bu gerçekten çok komik bir görüntü. Taksimetre gibi artık ısıtıcının altında oturduğunuz zaman, bir kahve içtiğiniz zaman ısıtıcıya para vermeniz gerekecek. Yazın da klimanın altında oturduğunuz zaman klimaya para vermeniz gerekecek. Bu tarz uygulamalar halkın tepkisini çekiyor. Bu tarz işletmelere tavsiyemiz bu yapılmaya devam edilirse muhtemelen batarsınız. Zaten insanlar ekonomik krizde ve birçok kişi artık restoranlarda yemek yemekten vazgeçti. Dışarıda kahve içmekten vazgeçti. Yetkililer yaptıkları açıklamalarda buna mecbur olduklarını dile getiriyorlar ve başka bir seçeneklerinin kalmadığını söylüyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde halk buna nasıl tepki gösterecek. Değerli izleyiciler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.